Çağrının ardından vatandaş kan vermeye koştu. Stoklar yeniden artmaya başladı. Türk Kızılay'ı Genel Başkan Doktor Kerem Kınık'ın çağrısı üzerine soğuklar nedeniyle azalan kan stoğu yeniden artmaya başladı. Doğu Akdeniz Bölge Kan Merkezi Müdürü Doktor Serdal Ucuz, soğuk havalar nedeniyle azalan kan stoklarının Genel Başkan Doktor Kerem Kınık'ın kan stoklarının kritik seviyeye düştüğü yönündeki uyarısı ve bağış çağrısı üzerine stokların yeniden artmaya başladığını ifade etti.
Kış aylarında hem havanın soğuk olması, vatandaşlarımızın hasta olması, hem bizim açık yerlerde ekip yapıyoruz. Ekip yapmakta hava soğukluğu, kar, rüzgar nedeniyle sıkıntılar yaşamamız. Aynı zamanda mevsimin getirdiği şartlar dolayısıyla vatandaşlarımızın çok fazla dışarı çıkıp gezmemesi nedeniyle kan bağış oranlarımız biraz düştü. Kan depomuz düştü. Genel Başkanımız Sayın Doktor Kerem Kınık'ın açıklamalarıyla bu biraz hareketlendi. Şu an için kan merkezimize oldukça iyi bir ilgi var. Ama bu bir acil durum değil. Bu sürekli bir durum. Zaten bizim sloganımız da bu. Kan acil değil, sürekli bir ihtiyaçtır. Tüm vatandaşlarımızı düzenli ve gönüllü olarak bize kan bağışında bulunmalarını bekliyoruz. kanver nokta org sayfasından bugün nerelerde ekiplerimiz var, yarın nerelerde ekiplerimiz var, gün gün orada hangi saatler arasında ekiplerimiz var gözükmekte. Tüm vatandaşlarımızın bunu takip etmesini, düzenli olarak üç ayda bir gelip kan bağışlamalarını bekliyoruz. Genel Başkanımız bununla ilgili bir açıklama yaptı. Minimum kırk bin ünite. Çünkü biz aslında global çalışıyoruz. Yani sadece bir Gaziantep ili için değil, tüm Türkiye içerisinde kan akışı sağlanmakta. Tüm Türkiye'de minimum bir kırk bin seviyesinde olması gerekiyor. Yalnız yaklaşık yirmi binin altına düştü kan stoğumuz. O nedenle biraz daha acil durumda Genel Başkanımızın bu yapmış olduğu çağrı ortaya çıktı. Çok düşük olması nedeniyle. Ama kırk binin üzerinde olması bizim için önemli. Ya tabii ki bir stoğumuz var ama yani şu an bizim de stoğumuz biraz daha düşük. Hastanelere gönderebileceğimiz stoğumuz var. Ama bu stok günlük bir şey. Günlük olarak hastanelere gönderiyoruz. Onun yerine diğerini, yenilerini koymamız gerekiyor. O yüzden hani e, bunun için bugün yeterli demek doğru bir yaklaşım değil. Bu sürekli bir iş. Sürekli olarak depomuzun dolu olması gerekiyor. Zaten Gaziantep ilinde ve Gaziantep bölgesinde bütün hastanelerin kan ihtiyacını biz karşılıyoruz. O yüzden vatandaşlarımızın hastanelere değil, Kızılay noktalarına gelip buralarda kan bağışlaması gerekiyor.